Gaziantep Büyükşehir Belediyesi e, Nurdağı ilçesi Yeni Mahalle'de bulunan Nurdağı Belediyesi'ne ait ticari dükkanların önüne sundurma, alımı ve montajı işi ihalesine hoş geldiniz. Açık ve elektronik ihale şeklinde yapılan ihalemize yedi istekli teklif vermiştir. Sırasıyla okuyorum. bir. Gazi Kardelen İnşaat Taahhüt Turizm Otel Sağlayıcı Gider İthalat İhracat Limited Şirketi. iki. Sun Global Gıda Temizlik Danışmanlık Sanayi Ticaret Limited Şirketi. üç. M H K Mimarlık Mühendislik İnşaat Taahhüt Sanayi Ticaret Limited Şirketi. dört. Abafan İnşaat Cam e, Demir Çelik Temizlik Sanayi Ticaret Limited Şirketi. beş. Durmuş Gözümoğlu. altı. Durmuş Akpınar. yedi. E, Güneydoğu Lojistik Nakliyat Gıda Temizlik İnşaat Tekstil Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Şimdi sırası teklifleri açıyoruz. İlk sırada Gazi Kardelen teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Teklifini okuyorum. beş yüz yetmiş sekiz bin sekiz yüz altmış beş T L teklifine uygun diyoruz. Teminatını kontrol ediyoruz. Teminatı var, tutarı yeterli, uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgi tablosunu kontrol edeceğiz. Teklif vermeye yetkili olduğu ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Dolayısıyla yeterli bilgi tablosunu var diyoruz. Şimdi ikinci istekline teklifini açacağız. Sun Global teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Teklifini okuyorum. altı yüz otuz üç bin sekiz yüz otuz yedi lira yetmiş beş kuruş teklifine uygun diyoruz. Teminatını kontrol edeceğiz. Teminatı var, tutar yeterli, uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgi tablosunu kontrol edeceğiz. Teklif vermeye yetkili olduğu ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Dolayısıyla yeterli bilgiler tablosunu var diyoruz. Şimdi üçüncü isteklerin teklifini açacağız. M H K Mimarlık teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Teklifini okuyorum. beş yüz yetmiş sekiz bin seksen sekiz T L teklifine uygun diyoruz. Teminatını kontrol edeceğiz şimdi. Teminatı var, tutar yeterli, uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgiler tablosunu kontrol edeceğiz. Teklif vermeye yetkili olan ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Dolayısıyla yeterli bilgiler tablosunu var diyoruz. Şimdi dördüncü isteklerin teklifini açacağız. Abafan İnşaat teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Teklifini okuyorum. altı yüz doksan sekiz bin dokuz yüz on bir lira elli kuruş teklifine uygun diyoruz. Teminatını kontrol ediyoruz. Teminatı var, tutarı yeterli, uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgiler tablosunu kontrol edeceğiz.
Teklif verme yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Dolayısıyla yeterli bilgiler tablosunu var diyoruz. Şimdi beşinci isteklinin teklifini açacağız. Durmuş Gözümoğlu. Teklif mektubunu açıyoruz. Teklifini okuyorum. yedi yüz otuz üç bin üç yüz otuz iki lira altmış kuruş teklifine uygun diyoruz. Şimdi teminatını kontrol ediyoruz. Teminatı var tutarı yeterli uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgiler tablosunu kontrol edeceğiz. Teklif verme yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Dolayısıyla yeterli bilgiler tablosunu var diyoruz. Şimdi altıncı isteklinin teklifini açacağız. Durmuş Akpınar teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Teklifini okuyorum. altı yüz doksan sekiz bin beş yüz yirmi üç T L teklifine uygun diyoruz. Teminatını kontrol ediyoruz. Teminatı var tutarı yeterli uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgiler tablosunu kontrol edeceğiz. Teklif verme yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Dolayısıyla yeterli bilgiler tablosunu var diyoruz. Şimdi yedinci yani son isteklerin teklifini açacağız. Güneydoğu Lojistik teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Teklifini okuyorum. dokuz yüz elli üç bin üç yüz yetmiş dokuz T L teklifine uygun diyoruz. Teminatını kontrol ediyoruz. Teminatı var tutarı yeterli uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgiler tablosunu kontrol edeceğiz. Teklif verme yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Dolayısıyla yeterli bilgiler tablosunu var diyoruz. Böylece ihalemizi teklif veren tüm isteklerine tekliflerini başarılı bir şekilde açmış ve okumuş bulunuyoruz. Yeterli bilgisindeki tabloları varlık yönüyle kontrol etmiş bulunuyoruz. Şimdi işin yaklaşık maliyetini okuyup oturumu sonlandıracağım. altı yüz doksan dört bin yüz yirmi T L. Teşekkürler.